Adele gevşetici iğneyi yarım saat önce alalım.
Peki doktor bey. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hastamızın durumu nedir doktor bey?
Hastanız boynuna ciddi bir darbe aldığı halde ucuz atlatmış.
Hasar kalacak mı doktor bey?
Hayır hayır. Şu an öyle bir tehlike görünmüyor. İki gün hastanede istirahat ettikten sonra çıkabilecek.
Evde dinlensem olmaz mı?
Bu halde zor olmasın?
Yok, olmaz. Hem bir şeyim yok, gayet iyiyim ben.
Yat işte Yılmaz'ım. Hem kafanı burada daha iyi dinlersin.
Yok yok, burası bana göre değil, evde yatarım. Doktor beyin vereceği tavsiyelere aynen uyarım, mesele kalmaz.
Dikkatli olup ilaçlarınızı da
Sen de git artık.
Aşk olsun Filiz. Sizi bırakıp nasıl giderim?
Geç oldu artık. Yoruldun. Biz bekleriz.
Ben burada olmak istiyorum.
Hep kötü günlerimizde yanımızdasın. Teşekkürler.
Böyle günlerde olmayacağım da ne zaman olacağım? Hadi ama. Sen de duydun. Handan abla iyileşecek.
Ama yine de böyle.
Hoş değil, biliyorum. Yine de güzel yanlarını görmek lazım.
Daha kötüsü olabilirdi.
Sonuca bakmalısın. Annen hala hayatta. Ömer'le de aranız düzelir. Yılmaz da üzülmüştür. Ee, geziye gidemediğiniz için diyorum. Ama ortada ekstrem bir durum var. Herhalde anlayışla karşılamıştır.
Korkuttun bizi be Yılmaz.
Filiz nerede Aynalı? Sanki bir ara ambulansta gördüm. Hayal mi gördüm yoksa?
Yok Yılmaz'ım, doğru hatırlıyorsun. Ambulansla seni buraya getirdi, sonra gitti.
Gitti mi?
Buradaydı, az evvel gitti.
Nereye? Söylemedi mi?
Annesi rahatsızmış. Aklı sende kala kala gitti.
Nesi varmış, hayırdır?
O da bilmiyordu, arayacaktı.
Kötü bir şey yoktur umarım.
Hastanın artık dinlenmesi gerekiyor.
Peki hemşire hanım. Biz buralardayız Yılmaz'ım, sen uyu biraz ha.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.